Evet arkadaşlar, part üçü biraz garip bitirdik. Part dört.
Bu geliyor şimdi arkadaş.
Partlar bir dakika, on dakika, yirmi dakika diye gidebiliyor. Aa, düşüyorum.
Geldik kız elmanın dolanıp geleceğiz.
Araba geliyor.
Ya doğal yol bile daha uzak.
Evet arkadaşlar, şimdi Kızılelma'ya gidiyoruz.
Doğal yol diyor, diyorsun da doğal yol daha uzak.
Hadi gelin Kızılelma'ya gidelim.
Bak vallahi uzaklaştım. Kız elmanın içinden gelip dolanacağız değil mi Yusuf?
Oradaki çeşmeden su içip gerek.
Bir de orada dolanırız bak.
He evet, kaydıraktan şey.
Yusuf gitmeyelim.
Ya sen gitmez, sen gitme, biz gideceğiz.
Doğal yol daha uzak.
Buradan gidelim mi ta? O araba Tesla.
Tesla değil.
Biliyorum. Clio. Renault. Bu da Renault. Ya bisiklet ya, geriye doğru gidiyor. Ya çıkmıyor. Bisiklet çıkmıyor.
Zor zor.
Ne?
Markası zor.
Neyin? Bunun.
Bak arkasından anlaşılıyor.
Yo, Opel.
Zor.
Opel.
Evet.
Opel yalan atıyor.
Ne borcu?
Porsche.
Zor zor.
Doggy'ye bilmezsen. Ya Porsche demiyor. Do Dodge diyor. Dodge.
Yok, borç değil ki o.
Oğlum bura şey daha uzak. Çeşmeye.
Yusuf tekerleğini yırtılmış.
Tekerlek. Bir dakikada tekerleğim yırtılmış diyor. Neresi?
Şurada. Bak.
Nere? Senin mi?
Her senin.
Hani nereye ya?
Bak şurada.
Ya bir şey takılmış.
Ha.
Ne?
Kaç yıldır Niğde'desiniz?
on beş milyon sekiz yüz elli iki.
Yasin sen? on beş milyon sekiz yüz altmış beş. Yasin sen doğmamışsın o zaman.
Ben de doğmam. <laughs> Neyse.
Ya kaç yıl?
Geriden geldi. Ronaldo bastırıyor.